Abiler sadece İzmir Çankaya yetişen alır. Artı WhatsApp'tan ilk yazan kazanır. Şarjlı, akülü, çift bataryalı. Full parçasıyla birlikte yakınlaş abi. 2 adet Maxstar orijinal batarya. Teleskopik uzatılabilir bir adet efsane tırpan artı tüm aparatları korumalarıyla, elcikleriyle, adaptörüyle birlikte piyasada 4500 lira. Bizde 1500 lira. Bak çalışma hızına bakmalı. Efsane kalite, başyapıt bir profesyonel tırpan kampanyası. Herkes yetişen alır. Bu kadar kampanya yetiyor mu? Yetmiyor abi. Bak şimdi izle. Bir adet tüm tencerelerle uyumlu. Piyasada 2500 lazer ocak 5 dakikada çay kaynatır. 10 dakikada yemeğini yapar. Piyasada 2500, bizde 1200 lira. Gel abi. 180 kilo tartma özellikli cam efsane baskül şarjlı piyasada 700-800, bizde 200 TL. Gel abi. Gazaltı kaynak makinesi, ister elektrot ister normal kaynağını yapabilirsin. Piyasada 10.000 lira, bizde 4500 lira. Gel abi. Max'ın orijinal artı Asur'un orijinal vidalama matkabı komple set piyasada 1500, bizde 650 TL. Gel abi yakınlaş. Bak bir adet şarjlı çakmak piyasada 500 lira, 600 lümen lete şarjlı kampta kullanabilirsin. İstersen de abi sigaranı her şeyini yakabilecek olduğun, ateşini yakabilecek olduğun çakmak, şarjlı çakmak piyasada 500, bizde 150 TL. Gel ağır komple lokma seti yakından çek abi. Full bir ağır lokma seti piyasada 1500 lira, bizdeki fiyatı 500 lira. Komple normal tornavida değil abi. Tork tornavidası olarak geçer. Balyozla üzerine vur, hiçbir şey olmaz. Piyasada 1500 lira, bizde 400 lira. Gel abi. Bak kampanya üstüne kampanya, full bir kalite. Bıçağın güzelliğine gel. Tam bir kamp, tam bir abi dağcı bıçağı. Efsane bıçak. Piyasada 500 TL. Bizdeki fiyatı yakınlaş abi. Bizdeki fiyatı da bu ürünün 150 TL. Herkesi yorumlara, WhatsApp'a bekliyorum. Herkesi İzmir Çankaya mağazama hızlı bir şekilde bekliyorum.